Ha, ne bu şu? Bırak şu kitabı.
Gene ne var? Ne oluyor? Nereye nereye götürüyorsun?
Yahu sen burada kitap okurken babam bize ne filmler çeviriyormuş da bizim haberimiz yokmuş.
Gene ne? Ne filmi Mediha? Üf.
Ya benim babam meğerse ne entrikalık, ne pembe dizilik, ne ceyarlık adammış da ondan da haberimiz yokmuş.
Ay hiçbir şey anlamadım.
Ya demin telefonla konuşurken duydum. Meğer babam hasta değilmiş. Sırf biz kavga etmeyelim diye bize oyun oynamış. Ali Cengizlik yapmış. Erol Taş'a taş çıkarmış.
Öyle mi efendim?
Sorma Nebuş ya. Kendimi böyle aldatılmış, kandırılmış, hatta kirletilmiş hissediyorum. Yok, bu son söylediğim buraya pek uymadı. Neyse, şimdi sen hiç aklını yorma. Ben oradan buraya gelene kadar kafamdaki tilkileri göreve çağırdım. Maşallah çok iyi çalıştılar. Harika bir planım var.
Ne planı?
Gel otur şuraya.
Ay ne planı? Ne planı ne?
Tabii ki bir planım var. Bizi kandırmak ne demekmiş babama gösterelim. Şimdi beni çok iyi dinle. Gel. Hayt! Korkma Nebuş, kaçma. Yağlarından keseceğim sadece. Liposuction gibi düşün. Hatta böyle ağzını ayırıp bedava germe işlemi bile yapacağım.
Benim gibi bir kadını böyle bir duruma düşürdüğün için teessüflerimle birlikte aynı zamanda bütün tehditleri aynen size iade ediyorum efendim.
Ne oluyor burada ya?
Ah, keseceğim seni. <laughs> Dur, dur. E, saçından bir tutam alayım Nebuş. Babacığım için hatıra olsun sen ölünce.
Medya! Ne bak yapmayın! Kalp krizinden öldürecek misiniz beni?
Vay vay vay. Bravo. <laughs> İşi iyice ilerletti. E, bayılma numaraları da eklendi artık.
Gerçekleri biliyoruz İsmail Beyciğim. Bizi daha fazla kandırmaya uğraşmayın lütfen.
Hadi babacığım, foyanız meydana çıktı diyorum. Kalkın artık. <laughs> Ya el mi yaman, gel kay mı yaman?
Gel kayna efendim.
Gelin kaynana ayol, çak! <laughs> Hadi babacığım, her şeyi biliyoruz artık. Bak bak bak, böyle dilini arkaya kaydırıp bizi kandırabileceğinizi mi sanıyorsunuz? <laughs> Ay bak bak bak, bak göya nefes alamıyor. Belli ayol, Can'ın oyunculuğu dedesinden geçme.
Galiba gerçekten bir şeyler oluyor.
Yok canım. Ah, bak Canlar da geldi baba. Kalk hadi, bırak bu numaraları.
Ee, dede?
Aman bir şey olduğu yok canım, dedenin her zamanki numaraları işte.
Dede?
Dede.
Dede?
Dede.
Dede.
Can.
Dede.
Dede.
Dede. İyi.
Dede.
Yok ayol, numara yapıyor.
Dede, dede iyi misin? Ayşegül git dil altı hapını getir çabuk, çabuk dolapta.
E, numara yapıyor ayol.
Dede iyi misin?
Oğlum numara yapıyor.
Anne dedem şu an çok kötü. Ambulans ara lütfen sen de hadi. Ayşegül hadi. Dede, dede iyi misin?
Ay inanamıyorum size Medya anne. Adamın hasta olduğunu biliyorsunuz. Nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz?
Sen karışma be. Üç günlük gelin benden hesap soruyor. Allah Allah.
Ah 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 aklım tutulaydı da senin aklınla iş yapmasaydı.
Aman tutulacak aklın olsaydı tutulurdu zaten, merak etme. Ben hala tezimden vazgeçmiş değilim. Bence numara yapıyor.
Anne yuham artık yani.
Hayır niye bizim hastaneye gitmedik ki?
Ya anne dedem kalp krizi geçirdi ya. En yakın hastane neresiyse oraya geldik.
Aman neyse.
Heh, doktor bey, nasıl dedemin durumu?
Hah.
Endişe edilecek bir şey yok yani şimdilik. Hafif bir kalp spazmı geçirmiş yeniden. Ama bir dahaki sefere daha tehlikeli olabilir.
Doktor bey, numara yapmadığına emin misiniz? Bence Nebahat Hanım'ın çoraplarını koklatalım. O zaman tansiyon, mansiyon komple iyileşir, koşarak çıkar hastaneden.
Münasebetsiz.
Anne yani.
Hanımefendi, kalp spazmının şakası mı olur? Ayrıca sizi hasta üzecek hareketlerden kaçınmanız konusunda uyarmıştım. Tavsiyem gerginliğinizi İsmail Bey'in yanında dizginlemeniz.
E bana kalırsa ben de hastayı kendisini üzecek hareketlerden uzak tutması için uyarmıştım ama beni dinleyen kim? Tuttu bu kadınla evlendi.
Doktor bey, acaba Medya anneye verebileceğiniz bir sakinleştirici var mı at dozunda?
Can şuna bir şey söyler misin?
Bana hiçbir şey söyleyemez Medya anne. İsmail dede sizin babanız olduğu kadar benim de dedem. Onu böyle saçma sapan espriler yaparak üzmenizi istemiyorum.
Hayatım sakin olur musun?
Can sen de bana dokunma ya.
Niye?
İlla birini öpmek istiyorsan burada hasta yakınları, hemşireler falan var. Git onları öp. Tabii hala öpmediysen.
Aa, bana sakinleştirici tavsiye edene bak. Can şunu psikiyatri servisine yatırsana hazır gelmişken.
Anne sen de körükle gitme gözünü seveyim ya. Oh.
Doktor bey. Heh, e, doktor bey bakar mısınız? E, son kararınız değil mi? Numara yapmıyor.
İnsaf ama yani.
E ne yani? Hasta olsa daha mı iyiydi? Hem ben nasıl yaşayacağım bu kadına laf sokmadan?
Buyurun. Gel dedeciğim gel. Dedeciğim gel.
E, nasılsınız babacığım?
Sen bir süre gözüme görünme. Siz de.
Gelin dedeciğim yatıralım biz sizi.
Gel.
Hani numara yapıyordu? Bak senin yüzünden İsmail Beyciğim.
Ya vallahi telefonda öyle diyordu. Yalancı çomar hikayesi gibi yani.
Çomar değil efendim, çoban.
Bana bak Türk Dil Kurumu. Sen beni düzeltmeyi bırak. <laughs> Ama babacığım seni de kovdu.
Dedeciğim gel.
Geç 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 geç.
Ben seni oturtayım şöyle. Hı. Otur dedeciğim.
Eh be dede yani rol yapmanın ne anlamı vardı ya? Biz yetişemezsek Allah korusun.
Ay evet dedeciğim, Allah'tan Can tıp mezunu da öyle anladık. Yoksa ben de anlayamazdım.
E ben nereden bileyim be yavrum?
Ama bak bundan sonra en ufak bir şey olduğunda mutlaka bana haber ediyorsun, <laughs> tamam mı? Lütfen, lütfen.
Tamam, tamam.
Evet dedeciğim, medya anneleri de tembihleyeceğiz, tamam mı?
Tamam, tamam yavrum.
Hadi. Ben çıkıyorum.
Nereye ki?
Sana hesap verecek değilim Can. Şey, biz Hilal'le yemeğe gidecektik ya. Hani, hani.
Ha, iyi, iyi, iyi.
Ay, gidin, siz keyfinize bakın. Beni merak etmeyin, ben iyiyim yavrularım. Hadi
Tamam, ben
Tamam.
gidin keyfinize bakın.
Hadi görüşürüz
de çıkıyorum o zaman.
Ah canlarım benim.
dedeciğim.
<laughs> Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz. Sen dinlen, tamam mı?
Tamam, tamam, hiç merak etmeyin.
Ayşegül dur.
Ne oldu Can? Vedalaşmak için mi istiyorsun?
Dur. Yo, ben de dışarı çıkacağım da onu söyleyeyim dedim ben sana yani.
İyi eğlenceler.
E kızım niye sormuyorsun nereye gittim falan?
Niye sorayım ki Can? İlla ki birinden elektrik almaya gidiyorsundur.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.